AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Yunanistan tarafından Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'a konuşma yasağı koymasının yükselen tansiyonu düşürmeye faydalı olacağını belirtti. Çelik, Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunu kaldırmasının basiretsiz bir davranış olduğunu kaydetti.
AK Parti Sözcüsü Çelik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki Merkez Yürütme Kurulu toplantısı devam ederken açıklamalarda bulundu. Gündeminde Yunanistan'ın tacizleri ve gerilimi yükselten tavırları vardı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın iki ülke arasındaki ilişkilere en çok zarar veren kişi olduğunu söyledi.
Aslında Yunanistan, Yunanistan bir altı aylığına, bir seneliğine Dendias'a konuşma yasağı koysa tansiyonun önemli ölçüde azalmasına hizmet etmiş olur. Yunanistan için de faydalı olur.
Yunanistan'ın son dönemdeki tavırlarıyla Türkiye'ye bir şey olmayacağını belirtti. Çelik, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunu kaldırmasını ise basiretsiz bir davranış olarak tanımladı.
Türkiye bundan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne silah desteğini de askeri desteğini de daha çok artırır. Ege'deki kuvvetlerini Ege'deki kuvvetlerini hiç kimsenin Türkiye'yi, mavi vatanı, kara vatanı, gök vatanımızı tehdit edemeyeceği bir kuvvet seviyesine çıkarır.